Herkese selamlar arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte Outlast'te girilemeyen inanılmaz yeni yerlere gireceğiz. Sevgili dostlar, yine beklediğiniz, merakla beklediğiniz, istediğiniz ve severek takip ettiğinizi çok net biliyorum. Ee, serinin Girilemeyen Yerler serisinin son bölümüyle karşınızdayım. Evet, son bölüm olacak çünkü artık gerçekten girmediğimiz yer kalmadı yani. Ama bu videoda sizler için çok enteresan yerler buldum. Lütfen videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin arkadaşlar ki son bölüm için sizlerden güzel like, yorum ve abone olmalısınız. Abone olup çan işaretlerinize, çan işaretine basmanızı bekliyorum arkadaşlar. Sizlerden en az dört bin like bekliyorum. Hani final bölümü için güzel bir kapanış için arkadaşlar. Evet, bu bölümde bakalım neler başımıza gelecek, hep beraber izleyelim. Abone olmadıysanız hala lütfen çan işaretine basalım arkadaşlar. Tümüne basarak yayınlardan, videolardan haberdar olabilirsiniz. Tabii ki de Instagram'ımı da unutmayın, şu an Instagram'da çıktı. Evet arkadaşlar, oyunun şu an başına geldim yine ben, biliyorsunuz burada da çok merak ettiğiniz, aslında bana birçok mesaj gelmişti. Abi şu ileride e, bir asansör var biliyorsunuz arkadaşlar. Bu asansörde biz şuraya tıkladığımız zaman, şu asansörün E, düğmesine bastığımız zaman arkadaşlar bir adam düşüyor buraya. Hemen şöyle bir bakalım. Bakın, izleyin. Burada bir adam düşüyor arkadaşlar. Asansörün dibinden yerin artık e, gidiyor yani. E, bayağı bir yolculuk yapıyor buradan. Biz de aşağısına bakacağız arkadaşlar. Gerçekten orada bir şey var mıydı yani? Adamın düştüğü yeri görebilir miyiz? Orada böyle bir e, fotoğraf çekebilir miyiz yani? Bakacağız abi. Free kamera diyorum yine klasik olarak. No clip diyorum. Aşağı iniyorum abi. Aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum. Bakın arkadaşlar. Burada durabiliyorum. Evet, burada durabiliyorum. Şu an kendimi hemen bir kapatıyorum abi. Free kamerayı off yapıyorum. Bakın. Burada yürüyebiliyorum arkadaşlar. Burada bir tekstür hatası var. Burada bir ee, şey hatası var. Ne derler? Kaplama hatası var. Şu an burada da bakın. Şöyle bir mekan var. Aşağı iniyorsunuz ama bu şekilde yere düşüyorsunuz arkadaşlar. Önünüzü falan göremiyorsunuz. Bu şekilde ee, bir yer tasarlamışlar mı artık bilmiyorum ama e, kayboluyor arkadaşlar. Evet, kaplamalar burada kayboluyor. İlerisini göremiyoruz ama bakın şurada bir yer var. Buraya da gidemiyorsunuz dediğim gibi, gösterdiğim gibi sizlere. E, gidemiyorsunuz abi, çok enteresan. Bana çok garip geldi. En azından buraya bir hani bir beton koya, koyabilirlermiş yapımcılar. Ama koymamışlar. Öyle bir e, yapma tasarrufu göstermemişler. Ee, öyle yani. Bu şekilde gösterebiliriz sevgili dostlar. Buradan dediğim gibi gidemiyoruz. Sağ tarafı da bakamıyoruz bakın yani. Bak hatta kamerayı şu an çeviriyorum. Kaplamalar yerine geliyor. Bak bak bak, görüyor musunuz? Bak sağ yukarı yapıyorum şu an. Gelmedi. Biraz geri gitmem lazım. Gördünüz mü? Burada bir sıkıntı var demek ki, burayı yapmamışlar. Direkt e, yarıda bırakmışlar diye düşünebiliriz. En azından ben böyle düşünüyorum. Şimdi burayı da göstermiş oldum sizlere. Şimdi free kameradan yine on yapıyorum. Yukarı çıkıyorum. Bayağı böyle Superman gibi koşuyorum abi. Yukarıya doğru. Ee, şimdi free kamerayı off yapıyorum.
Buradan geliyorum. Şimdi arkadaşlar burayı biliyorsunuz zaten. İleri gittiğim zaman bir adam kapıyı kıracak ve kapıyı suratımıza kapatacak. Adamın gittiği yere gideceğiz. Evet, hadi bakalım hep beraber gidelim oraya. Bakın adam kapıyı kırıyor. Sonra kapıyı hemen kapatıyor ki biz oraya gidemeyelim ama Tayfun Erkan olarak ben girilemeyen yerlere gireceğiz kardeşim. Evet, geliyoruz abi. E S C'ye basıyorum. Free kamera yapıyorum ve giriyorum abi. Hop. Kendimi şöyle bırakıyorum. Bir dakika şöyle yukarı yapayım. Şöyle bıraktım. Evet, şu an düştüm bir yere. Bir yerde duruyorum. Neredeyim bilmiyorum. Free kamerayı off yapıyorum ve yine arkadaşlar bakın. Burada böyle kütüphanelik vesaire var, düşmüş. Masalar var, yapılmamış. Sadece koyulmuş buraya. Gördüğünüz gibi üzerinde dolaşabiliyoruz yine. Yine büyük bir alan, geniş bir alan. Daha önceki videolarda da böyle vardı ama bu e, odada en azından sehpalar ve vesaire var. Bakın masalar vesaire var. E, o da enteresan geldi bana. Yani demek ki yapımcının aklında burayı tasarlamak varmış. Sonradan e, yok biz yapmayalım. Buraya adam gelsin, kapıyı kapatsın, yeterli gibi düşünmüş olabilirler. En azından ben böyle bir e, teori attım ortaya. Ya gerçek mi değil mi? Tabii ki de hiçbirimiz bilemeyiz. Gördüğünüz gibi böyle bir alan var abi. Bakın kitaplar falan var bu şekilde. Klasik zaten Outlast'ta bulunan e, kütüphanedeki kitaplardan birkaç tanesi diyebiliriz yani. Ben böyle bir şey hatırlıyordum zaten. Siyah kitap böyle kaplı. Ee, başka bir enteresan bir şey var mı? Yine bu aşağı ineceğim abi. Şöyle bir bakacağım. Ha, burada yok zaten. Burada e, bir şey göremiyorum. Net bir şey. Zaten olsa zaten yani birçok insan yani zamanında göstermiş olurdu diye düşünüyorum. Kapıları açabilir miyim? Evet, kapı animasyonu da var. Yani açma açma animasyonu da.
Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're still people. We didn't choose this.
Bir şey söyleyeceğim. Aslında bu ses buradan geliyor. Şöyle bir şey var. Şimdi biz normalde buraya giremiyoruz ya arkadaşlar. Oyunu normal oynadığımız zaman. Bakın böyle geliyoruz ya. Dur, kendimi şöyle biraz bırakayım. Heh. Bakın şimdi. Bu diyalog aslında şöyle giriyor. Adam kapıyı kırdı ya, biz geldik. Kapıyı açmaya çalıştık. Ve adam orada konuşuyor. Aslında adam orada varmış gibi gösteriyorlar ama yok. Evet. Red Barrels'ı burada alkışlıyorum. Bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kanalizasyon bölümündeyiz. Outlast'ın biliyorsunuz kanalizasyon bölümleri çok e, bilindik yerlerdir yani ak- aklımızda kazınmıştır. E, burada biliyorsunuz bir peder koşuyor. Peder bizi görüyor, şarkı söylüyor. Biz de o pederin yanından geçeceğiz arkadaşlar. Böyle bir enteresan bir şey deneyeceğim. Şimdi şöyle olacak. Koşuyorum ben. Koşuyorum ben. Bakın şimdi.
Çal müziği. Ver müziği. İşte peder burada. Şimdi pederin yanına gideceğim. Bakalım peder bizi görüp kaçtığı zaman, koştuğu zaman, gittiği zaman ne yapıyor? Nereye gidiyor? İzleyelim. Free kamera on diyorum. Ee, bunu da on diyorum. Ve gidiyorum abi. Bakın. <laughs> Şu an pederin koşuşunu görüyoruz. Hemen inmem lazım. Hemen inmem lazım abi. Bir saniye. Off dedim. Bakın şu an pederi takip ediyorum. Şu an pederi takip ediyorum. Şu an peder böyle. Ve peder kayboluyor. Evet. Çok enteresan. Ve hala sesi geliyor. <laughs> Hala sesi geliyor Reis'in. Reis'in hala sesi geliyor abi. Tabii biz onu buradan göremeyeceğimiz için. Dolayısıyla yapımcılar kolaya kaçmış. Yani böyle böyle koşu animasyonu koymuş ama kendisi yok oldu abi. Böyle de çok komik bir şey var. Ben ilk gördüm de gerçekten yerlere yatmıştım. Sevgili arkadaşlar. Ee, biraz ileri gidersem aşağı düşerim diye düşünüyorum. Bir adım atacağım hemen şöyle bir. Şuraya bak. Tam şurada bir çizgi var. Gitmedim. Şu an düşmedim. Evet düşmedim ve etrafı bu şekilde görebiliyorsunuz diyeceğim. Göremiyorsunuz çünkü siyah yani. Ortalıkta hiçbir şeycikler yok. Ve böyle arkadaşlar buranın haritanın tasarımı buraya kadardı. Ee, şimdi e, böyle göstermiş oldum sizlere. Güzeldi değil mi bu? Bence en favori. Ee, en azından benim için en favori olan kısımlardan bir tanesi buydu. Şimdi bir kısım daha var. Hemen biraz daha ileri gideceğiz ve e, ondan sonra da devam edeceğiz efendim. Evet arkadaşlar, şimdi kanalizasyon bölümünün bir tık ilerisindeyiz şu an. Biliyorsunuz burada speedrun yaparken böyle hızlı çıkıyorduk buradan sevgili arkadaşlar. Şimdi buradan normalde gidiyorum ben. Hepimiz zaten oyunu bilenler bilir. Buradan gidiyoruz ama ben buradan gitmeyeceğim. Ben şuradaki kapıyı açacağım arkadaşlar. Buradaki kapıda böyle bir abi var. Ve ben bu, bu arada bir şey söyleyeyim mi? Yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Outlast'te gördüğüm N P C'ler, yani yapay zekalarda, e, karakterlerde en korkutucu tasarım bunda abi. Yani şunu gece görsem var ya altıma gerçekten ederim abi. Hakikaten çok korkunç yani. Bu hatta bir oyunun son kısımlarına doğru bir piyano çalıyordu ya bir adam. Sonra böyle bakıyordu. Onunla aynı. Onu da söyleyeyim yani. Orada zaten bayağı bir korkuyordum. Oyunun en çok korktuğum kısımlardan bir tanesi. Ee, sevgili arkadaşlar. Evet, burada kendisini görüyorsunuz. Yanına gideceğiz. Evet, yanına gideceğiz ve arkasında ne var? İlk defa ben sizlerle birlikte göreceğim bunu. Bakalım. Free kamera diyorum. Bunu gerçekten bilmiyorum abi. Sadece buraya giderim diye oyunu burada kaydetmiştim. Dur, ışığı da açalım bir saniye. Çok özür dilerim. Şöyle yapacağım. Işığı açacağım. Ee, on yapacağım. Burada da on yapacağım ve giriyorum abi.
Oo, burada böyle. Ve biz geldiğimizde direkt animasyon da kayboluyor. Vay, evet burada abi <laughs> sıkışmış burada. Nasıl girmişse artık buraya onu da anlamadım. Birisi kilitlemiş galiba, koymuş buraya. Evet, adamın arkasındayız. Şu an içine girebiliyor muyuz? Adam. Hoydu. Evet, burası da böyleydi arkadaşlar. Yani anlatacak çok bir şey yok, bir şey yok burada. Gördüğünüz gibi abi böyle. Yani müthiş bir dans gösterisi yapıyor kendisi. Yani böyle. Evet, ee, bu kadar. <laughs> Yani en azından bu kısım böyleydi. Şimdi diğer kısma doğru gidelim efendim. Evet arkadaşlar, şu an Kadınlar Koğuşu isimli bölümdeyiz. Burayı da zaten biliyorsunuz. Ee, yine rahip bizle konuşuyordu burada. Ondan sonra anahtarı alıp sigortayı takıp e, anahtar alıp çıkıyorduk buradan sevgili arkadaşlar. Orası da burası. Hepimiz biliyoruz. Şimdi ben sağdan gitmeyeceğim arkadaşlar. Sağ taraftan gitmeyeceğim. Normalde dışarıdan pencereden gelip sağ tarafa gidiyorduk biz ama ben buradan gitmeyeceğim. Ben sol tarafta, bakın buraya gideceğiz arkadaşlar. Evet. Buraya zaten normalde oyunun e, bir tık ilerleyen kısımlarında geliyorduk zaten ama şimdi erken gideceğim ben oraya. Nasıl yapacağım? Şimdi free kamera diyorum yine. No clip diyorum. Böyle geliyorum abi. Bu şekilde geliyorum sevgili arkadaşlar. Ve şu an bu tarafa geldik. Bakın böyle bir yer burası sevgili arkadaşlar. Burada pil de varmış. Buraya zaten geliyoruz zaten yani. Buraya geliyoruz. Şimdi ben buradan aşağı veya yukarı çıkmayacağım. Ben asansöre gideceğim. Burada da bir asansör var ve buradaki asansörde farklı bir şey var arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada bir adam var. Belki birçoğunuz fark etmemişsinizdir bunu. Bilmiyorum. Fark edenler var mıdır? Yorumlarda yazsınlar. Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Görüyorum. Yorumlara bakıyorum. Ee, şimdi ben ne yapacağım tabii ki de Tayfun Erkan güçlerini kullanarak buraya gideceğim abi. Bakın burada durabiliyor muyum? Dur. Aa, burada duramıyor muyum? Bir dakika, yukarı çıkacağım şöyle. Aa, burada da yer var. Oo, burada da yer var hocam. Evet, burada düşebiliyorum. Bak. Bak buraya gelebiliyorum. Ayağımı basabiliyorum burada. Burayı yapmışlar. Sevgili arkadaşlar. Şu an bunu yeni fark ettim. Hani şurada aşağıda dururum diye düşündüm. Fakat burada düşersem aşağı düşer miyim? Korkuyorum. İnşallah düşmem. Ne olur düşme. Düşmedi. Düşmedi abi. Ve buraya geldik abi. Bakın buradaki abinin tipine bakalım şöyle bir. Klasik zaten Outlast tasarımı yani. Ee, yani en azından karakter tasarımları aynı. Bakın buradaki adam böyle boyaların yanında ölmüş. Bu boya değil mi? Paint galiba bu. Evet. Ee, burada arkadaş ölmüş. Animasyon giriyor mu burada? Zıplama animasyon. Tabii buraya gelemeyeceğimiz için yok. Böyle bir animasyon yok. Gördüğünüz gibi adam burada sıkışmış, ölmüş. Sevgili arkadaşlar, biz de bu tarafa bu şekilde gelebiliyoruz. Hiçbir şekilde oyuna e, burada müdahale edemiyoruz. O yüzden e, ben buraya geldim arkadaşlar. Burası hani bana enteresan geldi biraz. Burada adam ölmüş, yatmış yere. Yukarı tekrar çıkacağım abi.
Şöyle bir yukarı gelelim. Şöyle duralım abi. Bakın gördüğünüz gibi. Burada da durabiliyorsunuz. Fakat buradan herhangi bir çıkış yok. Dediğim gibi oyunda buraya gelemediğimiz için adamlar buraya giriş çıkış koymamış. Peki şöyle yapmamız yok mu? İyice yukarı çıkmamız yok mu abi? Evet, burada bir şey yok. Bu kadar yani. Bu kadar tasarlamışlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde sevgili uçuyorum bayağı. Uhu. <laughs> Güzelmiş. Bir daha aşağı düşeceğim. Bir daha bir aşağı düşeyim abi. Şöyle bir bakalım abimize. Evet. Onun dışında e, burası da bu şekilde arkadaşlar. Ve gelelim son kısma. Evet arkadaşlar, burası da son kısım olan yeraltı laboratuvarı. Zaten hepimizin malumu. Burayı biliyoruz. Herkes e, burayı biliyor yani. Geliyoruz abi. Buradan aşağı iniyoruz. Klasik zaten. Abi sağdan, abi sağdan git abi falan. <laughs> Glitchli speedrunlarda. Evet arkadaşlar, buyurun geldik şimdi buraya. Önceki videolarda buraya gelmiştik arkadaşlar. Buradaki abinin arkasına geçmiştik. Ve burada e, kanlı bir oda vardı. Fakat ben bir yeri unuttum, biliyor musunuz? Evet, ben bir yeri unuttum burada. Yukarı bakalım. Şurada da bir yer var. Hiç gidilmeyen, hiç görülmeyen, belki de birçoğunuzun kaçırdığı. Oraya gideceğim. Uç Tayfun uç. Speed Tayfun speed. Geliyorum ve buraya geldim. Dur bir dakika, hemen şunu da on yapayım. Düşebiliyor muyum? Ve düştüm. Ve düştüm. Ayak ayak basabiliyorum abi. Ve o yarım yokmuş bildiğin. Kaplamanın yarısı yok. Yarı kaplama var burada. Bakın abi, burayı da yine göremeyeceğimiz için Red Barrels ekibi buraya herhangi bir şekilde burayı tasarlamamış diyeyim hatta size. Ve buradan buraya bakabiliyoruz abi. Buradan buraya bakabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Peki bunu merak ediyoruz değil mi? Bu kapı açılıyor mu? Kapı açma animasyonu bile yok. Kapı zorlama animasyonu bile yok abi. Peki içerisinde bir şey var mı ona bakalım. Oraya da gelmişken bakalım. on diyelim. Aa, üst katı. Buranın üst katı. Düşebiliyor muyum buraya? Evet, yok. Düşersem ölürüm burada abi. Bakın buranın üst katı burası arkadaşlar. Adam buraya yapmamış, direkt bu taraf yani. Vay. Ben de şu an yeni öğrendim bunu. Hakikaten güzelmiş. Gördüğünüz gibi buraya da gelmiş olduk sevgili arkadaşlar. Böyle bakıyoruz. Burayı da hakikaten wallpaper'lık yani. Gayet güzel olmuş. Evet arkadaşlar, Girilemeyen Yerler serisinin son bölümüyle de karşınızdaydım. Umarım beğenmişsinizdir sevgili güzel insanlar. Son bölüm için sizlerden özel bir like ve yorum oranı bekliyorum arkadaşlar. Dile, dile, dilediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Yorumlarda yorumlarınızı belirtin. Instagram'da beni Tayfun Erkan kırk yediden takip edebilirsiniz. Sadece Outlast değil, diğer korku oyunları, diğer normal oyunlar da gelecek kanala. E, desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen abone olup çan işaretine basın arkadaşlar. Tümüne basarak çan işaretine basın ve videolardan haberdar olun. Instagram adresimde Tayfun Erkan kırk yediden de bana bol bol D M, yorum atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Hoşçakalın.